Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün sizlerle birlikte baktığın yere nasıl şimşek yapılır onu göstereceğim. Arkadaşlar herkes bunu istiyordu ve sonunda bunu yapıyoruz. Buna çok fazla like gelmesini ya da abone gelmesini istiyorum arkadaşlar. Çünkü çok emek verdim. Bunu hiç kimseden çalmadım ve kendim yaptım. İlk önce malzemelerimizi alıyoruz. Bir tane komut, komut bloğu. Şuradan hemen yapalım. Bir saniye. Şuradan al. Zaten komutu biliyorsunuz her zaman. Şunu bir tanesini şuraya koyuyorsunuz. Tamam mı? Sonra şalter alıyorsunuz. Şalter. Heh. Şöyle. İçine giriyorsunuz. Yenile yapıyorsunuz. İki yap. Bak onay geçilmesini arkadaşlar ya iki yapın ya da üç yapın. Ben iki yapayım daha bence. Yani size göstermek için iki yapıyorum. Şimdi şuraya şu komutu yazıyorsunuz. Ben hemen ayarlayayım geleyim. Arkadaşlar bu komutun aynısını yazın. Baktığın yere şimşek bu çünkü. Zaten bura isim yeri biliyorsunuz artık. Yazdığınız, tamam mı? Şalteri koyuyorsunuz. Şimdi bakın ben şuradan bir el hareketimi alayım geleyim. Şundan, ışından, ışından, ışından. Şuradan el hareketini açayım. Hı. Bakın şimdi ben sizi göstermek için daha iyi bir kameraya geçeyim. Arkadan yapalım. Hı. Bakın ve istediğiniz yere çarptırıyorsunuz. Baksanıza. Oh mis gibi. Beğendiniz mi arkadaşlar? Bence çok güzel. Bunu hiç kimseden çalmadım. Bu arada onu söyleyeyim ben. Yani komut araştırmaya çalıştım böyle. Kendime yaptım komutu. Öyle sonra da böyle bir şey oldu. Ben de yapayım dedim. Size önceki videomda demiştim ki Toolbox'um silindiği için yapamıyorum. Bakın artık yapabiliyoruz. Ve siz de artık Toolbox'suz yapabilirsiniz. Şöyle bir de ışınlana ışınlana yapalım. Bakın böyle de oluyor. Kevin böyle ışınlanmayı da göstermemi istiyorsanız abone olup like atın. Zaten göstereceğim de yani. Belki bir sonraki videoda gösteririm yani. Dur ne, neden şimşek çarpmıyor? Heh, geldi. Şurada da komut şey. Evet yani böyle bir şey. Beğenirseniz abone olup like atın. Ben de şöyle böyle bir şekilde öğreneyim. Şuradan ben kameramı alayım.
Evet, şuradan video bitireceğim şimdi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Belki yarın video atarım ya da bugün bir tane daha video atarım. O kadar yani. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.